Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere arkadaşlar yeni gelecek Cadılar Bayramı mücadelesinden bahsedeceğim. Ve arkadaşlar sizlere hangi maplerde hangi komplar daha güzel, hangi işte hangi karakterleri falan almak gerekir onlardan size bahsedeceğim arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Gerçekten arkadaşlar en iyi komplardan sizlere göstermek için elimizden ne geliyorsa yaptık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kompları sizlere göstereyim. Öncelikle arkadaşlar birinci map'imiz ismini bilmiyorum ama ben arkadaşlar sizlere fotoğrafını korum. Arkadaşlar ilk ödül alma map'imiz arkadaşlar almamız gereken karakterlerimiz Leon, Tick ve Belle gerçekten çok iyi karakterler arkadaşlar bu map'te. Yedek komp olarak da arkadaşlar ne bileyim yani Leon yoksa yedek komp olarak da düşündük arkadaşlar. Yedek komp olarak da arkadaşlar Buzz, Meg ve Byron kullanabilirsiniz. Bir yedek kompumuzda arkadaşlar Stu, Mortis ve arkadaşlar Ash kullanabilirsiniz burada. Gerçekten bu kompları yaparak sizler de bu mücadeleyi kazanabilirsiniz. Gerçekten çok güzel komplar. Şimdi arkadaşlar ikinci map'imize geçelim. Hadi bakayım. Arkadaşlar ikinci map'imiz ise tam bilmiyorum ama elmas kapmaca galiba. O map'imizde ise arkadaşlar elmas kapmacada yani en iyi komplarımız arkadaşlar Leon, Meg ve arkadaşlar Belle. Bunlar arkadaşlar en iyi komp. Şimdi ise sizlere yedek kompları göstereceğim. Yedek komplarımız ise arkadaşlar Buzz, Spike ve Byron'da oynayabilirsiniz. Bir diğer yedek kompumuz ise arkadaşlar Stu, Jin ve arkadaşlar Ash kullanabilirsiniz. Yani gerçekten bunları da yapmayı unutmayın. Yani bunlar bizim düşüncemiz. Sizler başka karakterleri de alabilirsiniz. Ama bunlar bu map'te gerçekten çok uygun karakterler. Şimdi arkadaşlar üçüncü map'imize geçelim. Arkadaşlar üçüncü map'imiz ise Savaş Topu map'i. Savaş Topu map'inde Sinsi Tarla. Bu Sinsi Tarla map'inde arkadaşlar en iyi kombomuz Spike, Belle ve Rico arkadaşlar. Gerçekten çok güzel komplar. Yedek kombo olarak da arkadaşlar Buzz, Byron ve Frank alabilirsiniz. Byron ile Buzz'la Frank'i canlayabilirsiniz. Gerçekten çok güzel komp. Bir ikinci yedek kombomuz ise arkadaşlar Stu, Tara ve arkadaşlar Ash. Gerçekten bu komplarda gerçekten çok güzel. Arkadaşlar e, zaten sadece üç tane map gelecek. dokuz galibiyet olacak. Yani üç tane map'te üç tane galibiyet alırsanız kazanmış oluyorsunuz. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım kompları yani bu komp, söylediğim komplarla maçlara girdiyseniz umarım başarılı geçer. Umarım herkes kazanır arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.